Evet, hadi bakalım ne diyor bize Osho? Adanmışlıkla geldi. Merkezde kalmak. Öğrencilik. Daha öğreneceği çok şey varmış canlar bunun ya. Daha çok yolun başındaymış. Ama zeki, zekayla geldi. Şimdi burada gerçekten kişinin enerjilerinde sürekli kendini bir şeylere feda ediyor. Bu annesine, babasına, ailesine, geleneklerine, göreneklerine, işine, gücüne sürekli kendinden özveride bulunan, sürekli kendini böyle kurban zihniyetinde tutan, hiçbir şeyi başaramayan, sadece hani biriyle gel gel git git, götür götür getir getir modunda bir karakter. Çünkü onun odağı belli. Merkezde kalmaktaki şey bu. Bir topluluğun içerisinde hep ilgi odağı olmak. Herkes onu sevsin, herkes onunla ilgilensin. E ben bunu yaparken önce ne yapması lazım? Kendinden fedakarlık etmesi lazım, değil mi? Hani hep onlara böyle iyi gözükmek, hep onların dediğini yapmak. Ve burada gerçekten daha çok yolu var. Yani hala öğrenemediği, hala farkına varamadığı, fedakarlıklarının karşılığını alabilir mi? İşte bunu görmesi lazım. Önce bir biliyorsunuz ki hayat yaşanarak tecrübe edilir. Düşüyoruz, kalkıyoruz. Kaç yaşında olursa olsun insan sürekli bir şeyleri yaşayarak tecrübe edip deneyimliyoruz. Ama zeki, gerçekten zeki, bunu sadece gerektiği gibi kullanamayan bir enerjiyle geliyor buraya. Peki bu gerçekten düşünmeye ve beklemeye değer biri mi? Para kraliçesi, değnek yedilisi, ermiş kartı. Bunun kendine ayrı yok ki, size <laughs> ayrı olsun. Tövbe estağfurullah. Değnek ikilisi. Şimdi bu düşünmeye değer biri mi? Şimdi bize diyor ki ben parayı çok seviyorum. Ben gücü çok seviyorum. Ben anamı babamı çok seviyorum. Ben karımı, çoluğumu, çocuğumu çok seviyorum. E be o zaman demezler mi adama benimle ne işin var? Orası başka bir boyut. Yani o çok başka bir şey. Ve burada kişi bana göre gerçekten ne düşünmeye ne de beklemeye değer. Şuradaki kombinasyona göre. Neden? Hayatında hep birilerini korumak, hep birileri için kendinden ödün vermek, hep birileri için bir şey yapmak, korkmak. İşte burada ana vardır, para vardır, işte eş vardır, o vardır, bu vardır. Ne yapıyor? Kimse onlara zarar vermesin ama ben her şeyi de yapayım, istediğimi de yaşayayım, istediğim gibi de gezeyim. Ama kimse bana dokunmasın, ben de onlara dokunmayayım, benim alanıma kimse müdahale etmesin.
Ben yalnızlığı seviyorum. Ben yalnız kalmayı da tercih edebilen biriyim. Şimdi burada öğrenmekle beraber demek ki önce bir kendi farkındalığına varıp karanlığını aydınlatması gereken bir karakter. Sürekli yalnızlıkta boğulup işte sürekli gidip sürekli gelip bir ikilemde kaldığı zaman ister istemez burada bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Ne yapması gerekiyor burada değnek ikilisiyle? Teklikten çıkıp ikiliye gitmesi gerekiyor. Yani bu yolu tek başına yürüyemeyeceğini görmesi gerekiyor. Doğal olarak bu düşünülüp beklenilir mi? Ya yani <laughs> e buyurun, kendisi de bir değnek kralı. Asla beklenme, asla düşünmeyin. Naçizane tavsiyem. Kılıçası. Ay kılıçası da çok güzelmiş bu arada. <laughs> Kılıçası ilk kez fark ediyorum, nedense bilmiyorum. Değnek üçlüsü ve aziz kartı. Şimdi bir değnek kralı hırslıdır, azimlidir, e, yakışıklı ya da çok güzeldir. E, siz kendinize göre alın lütfen. Şimdi öncelikle bu kişi pasından kirinden arıt, arıtılmış bir kılıç gibi, kılıç gibi öyle bir şeydi. Sevgili Rumi der ki kılıçası için pasından kırın, kirinden arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Ben dilim dolanıyor çünkü çok yorgunum. Demek ki kişide toksitlik var. İletişim problemleri çok yüksek olan bir karakter. Önce vizyonunu belirlemesi gerekiyor. Vizyonsuz insanlarla yol yürünür mü, beklenir mi, düşünülür mü? Bunun kararını siz vereceksiniz. Çok gelenekçi, çok anneci, çok babacı. Beklenir mi? Siz düşünün. Şimdi burada para dokuzlusu ve bu kişi materyalist bir yapısı var. Yani karşısındaki enerjinin güçlü olmasını istiyor. E, parası olsun, işte benim parama ihtiyacı olmasın. Onun tek derdi işte hayatı bir, biri gelsin, ona güvensin, onu sevsin, işte şöyle yapsın, böyle yapsın. Oldu canım, görürsek söyleriz. Para altılısı, yani hak teslimlerini, alma verme dengesini bilen, buna inanan bir karakter olursa tabii ki değnek prensi e, düşünülür mü? İşte parası. Yani canlar, ben size şu kadarını söyleyeyim. Burada gerçekten düşünmeye değer, değerlendirmeye değer, işte bundan bir şeyler olur, beklemeye değer diyeceğiniz bir enerji yok burada. Çünkü bir insan önce hayatında ne istediğini tam olarak bilmeli. Dürtüsel, sadece dürtülerle hareket etmek, sadece kendi istediği, kendi ne istiyor? O çok önemli. Başka bir şeyin çok önemi yok onun için. O zaten kendini birilerine hep feda etmiş, birileri için zaten o alanı kapatmış. Şimdi burada siz bu alana dahil olmaya çalışana kadar oho, oh diyorum yani. Gerek var mı? Zaman çok değerli. Bir dakika, bir saniye benim için çok değerli. Sizler de böyle yaklaşın olaya. Biri size gerçekten değer veriyorsa, sizi önemsiyorsa mücadele eder, savaşır.
E siz nasıl ki böyle beni izliyorsunuz? Hani birazcık belki hani şöyle mi olur, içiniz rahatlıyordur, psikolojinizi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bunu neden o yapmıyor da siz yapıyorsunuz? Bu soruyu hiç kendinize sordunuz mu? Şöyle bir düşünün bence derim. Bence hiç kimse beklemeye değmez. Düşünmeye hiç değmez. Onlar sizi düşünsün, siz onları değil. <laughs> Evet canlarım, bugünkü açılımınız da böyle geldi. Hepinize en güzelini emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.